Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi ara sınavları yarın ve pazar günü yapılacak. Sınavlarınız okullarda yüz yüze. Sınava girecek olan tüm arkadaşlara şimdiden başarılar diliyoruz. Sınava giderken yanınıza almanız gerekenleri ekranda görüyorsunuz. Sınav giriş belgeniz, kimlik kartınız, maske, kalem ve silgi götürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Siyah kurşun kalem ve silgi götürmeniz gerekiyor. Kimlik belgesi olarak da şurada gördüğünüz kimlik belgeleri geçerlidir arkadaşlar. İlla ki T C kimlik kartınız olması gerekmez. Eski nüfus cüzdanınız varsa yine eski nüfus cüzdanıyla da sınava girebilirsiniz. Süresi geçerli pasaport olabilir veya sürücü belgesi de yine kimlik olarak geçerlidir arkadaşlar. Bunlardan herhangi birisini kimlik olarak kullanabilirsiniz. Hes kodunuzu da yine yanınıza almanızı tavsiye ediyoruz. Siteden yapılan bilgilendirmede Hes kodu yanınızda olsun gibi bir bilgi yok ama yine de her ihtimale karşı Hes kodunuzu yanınıza alın arkadaşlar. Sınav giriş belgenizin herhangi bir köşesine yazabilirsiniz. Bu şekilde Hes kodunuz yanınızda olmuş olur. Sınav giriş belgenizi çıkartırken Hes kodu soruluyor biliyorsunuz. Mobilden sisteme giriş yapmaya çalıştığınızda Hes kodu gireceğiniz bölüm küçük görünüyor. Bunun için arkadaşlar telefonunuzu yan çevirebilirsiniz. Yan çevirdiğinizde Hes kodu bölümü normal olarak görünecektir. Veya tarayıcınızı masa üstüne alabilirsiniz. Tarayıcınızın ayarlarından masa üstüne aldığınızda yine Hes kodu bölümü geniş olarak görünecektir arkadaşlar. Bu şekilde Hes kodunuzu mobilden de girebilirsiniz. Sınav giriş belgeniz bir tane olması yeterli. Sınav giriş belgenizi sınava girdiğinizde sizden almıyorlar. Sadece kontrol ediyorlar. O yüzden sadece bir tane sınav giriş belgesiyle tüm oturumlara girebilirsiniz. Sınav giriş belgeniz renkli veya siyah beyaz olabilir. İlla ki renkli olmak zorunda değil. Bunun renkli veya renksiz olması hiçbir önemi yok. Sınavınız üç oturum şeklinde yapılıyor. Bazı arkadaşların mesela ikinci oturumda dersi olmadığı için sınav giriş belgesinde sadece birinci ve üçüncü oturum görünüyor. Hangi oturumlar varsa sınav giriş belgenizde sadece onlara katılacaksınız. Diğer oturuma katılmanıza gerek yok. Zaten isteseniz de o oturuma giremezsiniz. Hangi oturumda dersleriniz varsa sadece o oturumlara katılmanız yeterlidir arkadaşlar. Peki sınava girmezseniz ne olur? Yani vize sınavına hiç katılmazsanız ne olur? Katılma durumunuz varsa katılın arkadaşlar. Biraz imkanlarınızı da zorlayarak katılmaya çalışın. Katılırsanız final sınavına katkısı olur. Vize sınavlarının final sınavına katkısı olur ve final sınavlarınızda biraz düşük alsanız da dersleri geçebilirsiniz. Ancak ara sınavlara, yani bu hafta sonu yapılacak olan sınavlara katılmazsanız final sınavında biraz daha gayret edip derslerden biraz daha yüksek notlar alarak yine derslerinizi geçebilirsiniz. Bu sayede ara sınavına katılmamış olsanız dahi onu da telafi etmiş olursunuz. Ama biraz önce söylediğimiz gibi vize sınavına katılırsanız finalde dersleri geçmenizde yardımcı olacak, final sınavına katkısı olacak vize sınavlarının. O yüzden katılma imkanınız varsa mutlaka katılın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Biz de sorularınızı seve seve cevaplarız. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.